Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Öncelikle bu yolda benden hiç desteğini esirgemeyen eşime teşekkür ederim. Katıldığınız için, bizi bugün de yalnız bırakmadığınız için size teşekkür ederim. Açtığımız salonumuzda en güzel hizmetlerimizle sizlere hizmet vermeye devam edeceğiz.
Gayet de güzel bir olay. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim utandırmasın. Güzel günleri görün inşallah hep beraber. İyi bir adım atmışsınız. Rabbim utandırmasın tekrar. Yani son dakika ben apar topar öğrendiğim için dedim ki gitmek
Amin inşallah.
Teşekkür ederiz.
istedim.
Ayaklarınıza sağlık.
Biz de Esnaf Sanatkarlar Odası olarak Gökçen Hanım'ı kutluyoruz.
Sağ olun.
Kendisinin açmış olduğu iş yerinde 3 kişi istihdam edilecek. Açılan her iş yeri istihdam demektir, ekonomiye katkı demektir. Kendisini tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Rabbim utandırmasın.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. İyi günler. Temenni ediyorum. Sizi